Almanya'nın ardından bir ülke daha işçi alımını başlattı. Yeni Zelanda hükümeti ülkedeki iş gücü açığını kapatmak için gelecek yıl tatil sezonunda çalışmak üzere geçici işçi almayı planladığını duyurdu. C G T N'in haberine göre Göç Bakanı Michael Wood, göçmenlik yasalarında bazı değişiklikler yaparak küresel iş gücü açığından en çok etkilenen sektörlerde çalıştırılmak üzere on iki bin geçici işçi almayı hedeflediklerini söyledi. Peki en fazla göçmenin çalıştığı iş kolları hangileri? İşte sorunun yanıtı. Yeni Zelanda'da yaşlı bakımı, inşaat, altyapı, et ve deniz ürünleri işletmesi, turizm ve hizmet sektörü gibi alanlarda göçmenlerin yoğun bir şekilde istihdam edildiği görülmektedir. Bu sektörlerdeki iş gücü açığı, göçmenlerin istihdam edilmesine olanak sağlamaktadır. Bu konuda bir açıklama yapan Bakan Wood, iş gücü açığının farklı sektör ve seviyelerde birçok yerde görüldüğünü belirtti. Göçmenlerin bu sektörlerdeki istihdamını desteklemek amacıyla ücretlendirme kurallarında esnemeye gidileceği bilgisini paylaştı. Bu sayede işverenlerin göçmen işçilere daha esnek ve adil bir ücret sunabileceği vurgulandı. Ayrıca bazı işçiler için vize sürelerinin altı aya kadar uzatılacağı da duyuruldu.